Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Virtual Challengers Cup başlıyor. Ee, spiker sesini kıstık mıydı? Kısmamışız, onu kısalım. Nihayet sonunda sanırım başlayabileceğiz. DOĞANHİSARSPOR Süpernova'yı konuk edecek. Turnuvanın ilk maçında. Çok önemli bir maç. Ve müsabaka başlıyor. İşte tünel. Doğanhisar Arena'nın tüneli. Virtual Challengers Cup başlıyor. Şu görüntüyü görebilmek için çok çabaladık ama başardık. İşte DOĞANHİSARSPOR oyuncuları.
Yazı tura atışı da yapıldı ve maça kimin başlayacağına da karar verildi. Maça Doğanhisarspor'un vuruşuyla başlanacak. Öncelikle buradan mıydı taraf seç? Ha, buradandı. Şöyle örnek olarak hızlıca gösterelim. Kadrolar ayarlandı. Tekrar tarafsız alıyorum ben kendimi. Ve doksan dakikalık heyecan Benzema'nın vuruşuyla başladı. Luka Modric. Artık E A Sports F C yirmi dörtte oynuyoruz. Akanji, Luka Modric, Kim Min-jae, tekrar Luka Modric, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Luka Modric, Eduardo Camavinga, Alexander Arnold, Trent Alexander-Arnold, Ferran Torres, Musiala, Musiala vurdu Ronaldo Araujo. Alvaro Morata, efsanevi zorluk düzeyinde oynanıyor mücadele. Robertson, Alvaro Morata, Heung-min Son, Andrew Robertson, Alvaro Morata, İlkay Gündoğan, Heung-min Son, Modric, Akanji, Modric, tekrar Akanji, Joao Cancelo, Cancelo, Cancelo'ya sert bir müdahale, Bukayo Saka'ya sarı kart çıkıyor. Mücadelenin ve turnuvanın ilk sarı kartını Bukayo Saka görüyor Supernova Futbol Kulübü'nde. Tamamdır Köfte hocam, hiç sıkıntı yok. İşte Bukayo Saka'nın kart gördüğü anlar, hakeme itirazı. sekiz dakikayı geride bıraktık. Doğanhisar Arena'da Vinicius Junior, Modric, Akanji, Vinicius Junior, Vinicius Junior. İyi bir pas Benzema, tekrar hatırlatalım. Teknik direktörlerimiz ekran görüntülerini kendileri telefondan alsınlar lütfen. Modric, ben alım yapmayacağım kendi maçım haricinde. Akanji, Camavinga, Modric. Modric vuruyor, az farkla out. Çok tehlikeli geldi Doğanhisarspor. Alisson Becker kale vuruşunu kullanacak. Takımda da mı Alisson var acaba diye isim geldi. Umuyorum yoktur. Supernova kalecisi Alisson Becker kale vuruşunu kullanacak. Andrew Robertson defans hattı neredeyse Liverpool Supernova'nın. Benzema'ya çarpan top. Hakem taç atışını mı faul mü verdi göremedik. Ve Karim Benzema'nın bilgileri ekranlarınıza geliyor.
Yayınlar olduğu gibi kanalda, YouTube kanalında duracak hocam. Onda bir sıkıntı yok. Tekrar izleyip alabilirsiniz. Çünkü ben de veri tutmak için tekrar izleyeceğim videoları. Andrew Robertson endirekt serbest vuruşu kullandı. Heung-min Son. İlkay Gündoğan. Avantajı oynattı hakem Andrew Robertson. İlkay. İlkay. Birinci rakibini geçti. Devamında topu kaybetti Luka Modric. Ferran Torres. Ferran Torres sıyrıldı. Ferran Torres topu çok açtı ayağından Virgil van Dijk. Andy Robertson. Mücadelede henüz gol sesi çıkmadı. Heung-min Son. Morata. Heung-min Son. Heung-min Son. Çevirdi. Luka Modric karşılıyor bu topu. Benzema indirdi ama topu İlkay'da. İlkay Musiala'ya kaptırdı. Musiala, Benzema, Camavinga. Çok genç ve dinamik bir orta sahası var Doğanhisarspor'un. Ferran Torres, Alexander Arnold. İki taktisyenin taktikleri de şu ana kadar örtüştü galiba. Ferran Torres birebir aktarıldı taktikler, hiçbir oynama yapılmadı. Heung-min Son. İlk yirmi dakikayı gol sesi çıkmadan geçtik. Son, son çizgiye kadar indi. Bu espriyi de yapmış olduk. Arnold'a çarpan top köşe vuruşu. Bu arada Karim Benzema da turnuvada Doğanhisarspor adına ilk sarı kartı gören oyuncu oluyor. Pozisyon tekrarını izleyeceğiz. İşte bu pozisyonda maçın hakemi Karim Benzema'yı sarı kartla cezalandırdı. Köşe vuruşunu Bukayo Saka kullanacak Supernova Futbol Kulübü'nde. Supernova'nın forması eski Manchester United'ı andırdı. Nostaljiye gittik. Bukayo Saka. Neymar Junior. Neymar orta geldi. Akanji karşıladı. İlkay indirdi. Bukayo Saka'dan önce Arnold, Akanji, Ferran Torres, Min-jae Kim, Musiala, Camavinga iyi bir pas. Benzema, Karim Benzema, Camavinga. Sağ tarafa Musiala, Ferran Torres, Ferran Torres, Benzema vurdu Virgil van Dijk. Virgil van Dijk etkili geldi. Doğanhisarspor bu pozisyonda. Chat'e arada mesaj atabilirsiniz sevgili hocalarım. Güzel oluyor sizlerin mesajlarını okumak. Orta geldi bu arada. Alisson çok kötü çıktı. Akanji dönene kadar geri döndü Alisson. Şimdi Musiala. Savunma arada Trippier. Kieran Trippier. Andy Robertson. İlkay Gündoğan. Trippier iki takım da çok dar alan oynuyor. Dolayısıyla şu ana kadar çok fazla orta saha mücadelesi izledik. İlkay Gündoğan, Heung-min Son, Heung-min Son. Morata, Alvaro Morata araya girdi savunma. Trent Alexander-Arnold ilk yarım saati devirdik. Henüz gol sesi çıkmadı. Turnuvanın açılış gecesinde Ferran Torres, Karim Benzema, Camavinga'dan iyi bir pas Musiala'ya. Musiala tek topla Ferran Torres'i topla buluşturdu. Ferran Torres orta geldi. Ronald Araujo. İki takımın da gerçekten savunma gücü üst düzey. Arnold, Modric, Camavinga, Ferran Torres, Benzema, Arnold, Camavinga, Benzema, Andy Robertson karşıladı. Heung-min Son. Heung-min Son'dan iyi bir pas Neymar'a. Son aldı tekrar. Son. Morata'yı gördü. Morata tekrar Son. Neymar kendini gösteriyor. Henüz topla buluşamadı İlkay. Şimdi gördü orayı. Neymar vurdu Donnarumma. Harika çıktı Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. Buffon'un veliahtı. Muazzam terk etti kalesini. Kapattı açıyı, izin vermedi Neymar'a. otuz yedinci dakikadayız. Gol sesi çıkmadı henüz. Bukayo Saka köşe vuruşunu kullanıyor. Orta geldi. Donnarumma çift yumruk. Seken topu İlkay topladı. İlkay. Bukayo Saka. Ferran Torres. Andy Robertson. İlkay iyi paslaştı o noktada. Süpernova Morata. Min-jae Kim. kırk dakikayı devirmek üzereyiz. Henüz gol ya da goller çıkmadı. Doğanhisar Arena'da. Kim Min-jae, Camavinga, Arnold, Kim Min-jae, Modric, Musiala. Şimdi bir pas Morata. Morata. Süpernova az adamla yakalayabilir. İyi bir pas geldi. Bir vuruş. Kaleci Donnarumma. Yine çıktı. Yine aldı o topu Donnarumma. İzin vermiyor gole. Muazzam iki atak Süpernova'dan. Turnuvanın kaleyi bulan iki atağı daha Süpernova'dan geldi. Ferran Torres. Doğanhisar yaklaşıyor ama son vuruş kısmına getiremediler topu. Andy Robertson. İlk yarı biterken yine gole çok yaklaştı Süpernova ama Donnarumma maçın oyuncusu ödülünü almaya adım adım gidiyor. Modric İlkay'ın müdahalesi var ve maçın hakemi kırk beş dakika bu kadar diyor. Değişiklik yapmak isteyen hocalarım varsa şimdi sizi chat'e bekliyorum.
Var mıdır oyuncu değiştirmek isteyen? Taktik değiştirmek isteyen? Özellikle taktiği devre arasında değiştirirseniz sevinirim. Maç içi taktik değiştirmek biraz zaman alabiliyor. Sizleri bekliyorum hocalarım. Yoksa ikinci yarıyı başlatacağım. Chat'ten bilgi bekliyorum. Bekliyorum hocam. O halde sizin tarafınıza bir geçelim. Bu arada Süpernova'dan bir şeyler gelirse şöyle ben size ekranınızı açayım. Gerçekten FIFA'nın güzelliği, FIFA'nın nezihliği akıyor maşallah diyerekten. Benzema Griezmann dediler. Aldık hocam, başka var mıdır? Yoksa devam ettiriyorum. Tamam. Süpernova hocam chat'teyse eğer ondan bekliyoruz. Değişiklik. Yoksa otomatik değişiklik yapıyor zaten oyun. İkinci yarıda büyük ihtimalle yapacak. yetmişte arada değişiklik hakkınız bitmezse alırız hocam. Uyarın beni. Oyun durduğunda durayım, olur mu? Tekrar kontrol edelim taraf seçi. Tamam, tarafsızız. Aynen öyle. Sıkıntı olmasın. Pekala, ikinci yarı başlıyor. Süpernova'nın vuruşuyla Alvaro Morata başladı ikinci yarıya. Neymar Junior. Virgil van Dijk. Andrew Robertson. Heung-min Son. Heung-min Son. Arnold, Kim Min-jae. Arnold. Kim Min-jae. Arnold. Doğanhisar hazırlık pasları yapıyor. Musiala. Camavinga. Musiala. Griezmann. Camavinga. Ferran Torres. Griezmann. Musiala, Alisson Becker. Musiala, Alisson Becker. Bir de sarı kart İlkay'a. Süpernova'da İlkay sarı kart görüyor. Eduardo Camavinga köşe vuruşunu kullanacak. İlginç bir şekilde Orta geldi Alisson'un kucağına. Alisson kullanıyor kale vuruşunu. Cancelo. Bruno Guimaraes. Bukayo Saka. Trippier. Bruno Guimaraes. Morata. Neymar Junior. Heung-min Son. Morata. Bir vuruş ve gol! Neymar, Neymar, Neymar! Zorladı, zorladı, golü buldu Süpernova. Neymar. Neymar Junior! Neymar! İşte golün tekrarı. Morata harika çevirdi Neymar'a. Gelişine tekte. Uzak köşeyi buldu Neymar. Turnuvanın ilk golü Neymar'dan. Ramazan Sahur Kupası'nın ilk golünü de Neymar atmıştı. Hatırlayacaksınız. Böyle de bir tesadüf ve güzellik olmuş oldu İlkay Gündoğan. Bilhassa Limonspor'un hatırlayacağını düşünüyorum. Heung-min Son, Ferran Torres, Camavinga, Modric, Akanji. Mikrofonu bir miktar yaklaştırmış olabilirim. Cancelo, Akanji, Kim Min-jae, tekrar Kim Min-jae, Modric, Modric, Morata aldı topu. Orta sahada ciddi top kayıpları Doğanhisar'dan ama Modric de iade etti topu geri Griezmann. Antoine Griezmann. Vinicius Junior. Şimdi Musiala. Musiala Vinicius'a. Vinicius. Vinicius geriye çıkardı Modric'e. Modric. Modric yandan out. Luka Modric. İkinci denemesi yine out. Evet. Süpernova'da İlkay kenara geliyor. Granit Xhaka oyunda. Şaka mısın şaka diyoruz. Bu iğrenç espriyi de yine yapmış olduk. Kale vuruşunu kullanıyor Alisson Becker. Donnarumma çok kritik iki kurtarışı vardı ama Neymar üçüncü denemede golü buldu. Heung-min Son. Heung-min Son Camavinga'ya bir miktar pazara gönderdi. Morata. Neymar. Neymar sıyrıldı. Kim Min-jae'de takıldı. Kim Min-jae. Vinicius Junior. Arda Musiala tamamdır hocam. Top durduğu anda yapacağım. Ferran Torres. Ferran Torres. Son. Granit Xhaka. Modric. Modric geri döndü. Akanji. Manuel Akanji. Ferran Torres. Griezmann. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann.
Bukayo Saka. Köfte hocam, sizin takımı maça çıkarabilirsek değişikliklerinizi yapacağız inşallah. Camavinga kusura bakmayın. Yani sizin takım sahaya çıkmıyor. Kim Min-jae. Musiala. Akanji. Xhaka müdahaleyi yaptı. Neymar Junior. Xhaka. Robertson. Bruno Guimaraes. Bukayo Saka. Morata. Neymar Junior. Vinicius Junior. Bu arada oyun durdu mu? Benim <laughs> haberim yok. Vinicius Junior Modric'in altında durmuştu. Çok özür diliyorum. Şöyle yapacağım o yüzden hazırlık paslarındayken daha da geciktirmeden o değişikliği yapacağım. Doğanisar'dan tekrar çok özür diliyorum. Takım yönetimi Musiala'da başka değişiklik varsa alalım hocam. Durduğunda toplu gerçekleşsin. Var mıdır başka değişikliğiniz? E niye o kadar geriden geliyor yahu? Heh. Var mıdır başka değişikliğiniz hocam? Yoksa kapatıyorum. Zannediyorum yok. Oyun durduğunda Arda Musiala'yı yapar oyun. Akanji, Vinicius Junior, Camavinga, Musiala, Garnacho, Vini. Ah hocam ah, şu chat mesajları zamanında gelse ne kadar güzel olacak. Vinicius, Garnacho. Onu da yaptık hocam. Allah. Yanlışlıkla sizde kaldı. Taraf. Hemen şöyle. FIFA'nın P E S'ten farklı güzelliği, P E S'te iki gamepad bağlamak zorundaydım. Burada tek gamepad'le her şeyi halledebiliyorum. Modric. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Modric. Son on dakikaya girdik. Supernova turnuvadaki ilk üç puana çok yakın. Camavinga'ya bir faul beklentisi. Oralı bir oy olmadı hakem. Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes. Guimaraes son çizgide Guimaraes. Çekti topu Guimaraes. Neymar'a bıraktı. Neymar'dan iyi bir pas Saka. Guimaraes. Xhaka, Morata. Heung-min Son. Heung-min Son seksen üçte fark ikiye çıkıyor. Heung-min Son. Olacak iş değil. Doğanhisar kendi evinde şoku yaşadı. Turnuvanın açılış maçında Son Heung-min defans hattı arasına sızdı. Golü buldu. Supernova fark ikiye çıkardı Doğanhisar karşısında açılış maçında. Modric. Ferran Torres.
Modric. Donnarumma'ya nazar değdirdi. Kim Min-jae'ye gerçekten de. Musiala, Son Heung-min. Sebebi nedir hocam? Saymıyorum demişsiniz. Virgil van Dijk. Granit Xhaka. Bruno Guimaraes. Kieran Trippier. Morata. Neymar Junior. Neymar ters tarafa iyi bir orta. Son! Bir tane daha attı Son. Duble yapıyor. seksen dokuz fark üçe çıkıyor. Son Heung-min Doğanhisar'da aldı. Doğanhisar son beş dakikada da aldı. Evet, tartışılacak pozisyonlar var kesinlikle. Bir iki benim de çalınmasını düşündüğüm pozisyonlar vardı. Heung-min Son yarım voleyi kapattı. Dublesini yaptı. Pazı bandı da takmıştı. Doğanhisar sıfır, Süpernova üç. Musiala. Musiala. Griezmann. Antoine Griezmann. Vinicius Junior. Trippier, Saka. Ve doksan dakika bu kadar diyor maçın hakemi. Turnuvaya çok görkemli başlıyor Süpernova. Doğanhisar sıfır, Süpernova üç. Öfkelilik tabii ki var. Kızgınlık tabii ki var, anlayabiliyoruz. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Sincan Futbol Kulübü Lawrence maçı saat yirmi ikide olacak. Araya sıkıştırabilirsek Köfte Spor'un maçını sıkıştırmaya çalışacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyoruz.